Ne çarpam?
Cinler.
Ya cin senin kıyafı, sen kimle samamışsın o biçim gibi. Yolda laf ettim, sen gittin.
Gir kamera, gir bakalım ne varmış orada. Buraya mı durdu? Ha? Kral gidiyor lan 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 lan, koş koş koş. Koş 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 koş. Koş lan. Abi. Bismillahirrahmanirrahim. Kral. Dur oğlum, dur babam, bir şey yok.
Abi orada bir yazı mı vardı?
Allah, krala bak. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Evet dostlarım, hepinize merhaba. Yine bir ilginç, değişik, korkunç bir videoya gidiyoruz. Kimle gidiyoruz? Dostlarım var yanımda, gençleri aldık, tırstım. Ömer oğlum, biz buraya gidiyoruz da bak çarpılırsak vallahi şerefim gelmiş şimdi.
Yok abi çarpılmayız ya. İnanmıyorum ben buradaki olayların gerçek olduğunu.
Vallahi mı? Vallahi bilmiyorum. Arkadaşlar konuya Fransız kalmayın. Lübbey köyüne gidiyoruz. Kral arkada. Kralla gidiyoruz. Gençler yanımda. Tek gidemem, cesaret edemem. Ben biraz tırsarım böyle ruhani varlık falan olaylarından. Ömer dedi abi illa gidelim gidelim, köy yıkılmış işte, eşyalarını falan bırakıp kaçmış insanlar, şöyleydi böyleydi bir ton. İyi dedim, hadi gidelim bakalım, eğer maçamız yerse evlerin birinde kalır mıyız lan?
Kalırız abi sen.
Yani siktir oradan. <laughs> Tenekeye bak. Ben kalmam vallahi, hadi oradan. <laughs> Ben kalmam birader. Gittiğimiz yer İzmir'in Ödemiş ilçesine ait bir köy. Köyün tarihçesini pek bilmiyorum, araştırmadım. Çünkü ben öyle bir içerik yapmıyorum. Direkt gözüme battı. Battığı için gidiyorum. Buraya İzmir'den Ödemiş, bu köy 127 kilometre falan topluyor arkadaşlar. Köyde zannımca 3-5 hane kalmış yani. Herkes terk etmiş. Zaten şimdi göreceksiniz orada. Bir şekilde evlerini, yerini, yurdunu bırakarak gitmiş insanlar. Yolu ormanlık bir yol arkadaşlar. İşlek bir yol değil yani. Yolda kalsanız pek... Ya lan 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 tavuklar lan lan lan! Evet, böyle ufak kazalar atlatabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar insanlar korkup ürküp kaçmış. İnsanlar filan hani cinler filan demiş, öyle böyle demiş. Cinlerden, ruhani varlıklardan korkmuşlar, mekanlarını terk etmişler. Şu an yol bitti. Uğur, yolu gösterirsen şöyle. Yol artık toprak bir yol arkadaşlar. Dağın tam tepesine çıkıyoruz. Anladığım kadarıyla 3-4 dağın arasına gideceğiz. Şu an dağların arasındayız. O yoldaki ne lan?
Bir şey satıyor.
Dayı bir şey satıyor.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam. Hayır.
Nasılsın dayı?
İyi.
Ne yapıyorsun? Hayırdır burada?
Oturuyorum.
Dağ başında.
Yaylaya gideceğim ben de onu bakıyorum.
Nerenin yaylası bu?
Tamam yani ya.
Ha, Çamyayla.
Sen şeyime buraya gezmem yani İsa yok burada.
İnsan yok mu?
İyi gelmişsin. Gayvacı interneti veriyor. Sanki bir şey var gibi geliyor.
İntihar mı etti?
Hep yıkılık.
İntihar mı ettiler? Ne oldu?
Yok. Belki yerden gelmiyor. Yani de kışın ödemiş göçüyorlar. Yazdı galiba. Burada işte görüşmüş.
Bura ne? Lübbey köyü burası mı?
Ha bura daha o daha dolaşıyorlar.
Cimmin var mı? Bizi çarpar mı?
Gayvacı değil geçiyor. İnsan yok zaten.
Ya cin mi var insan? Korkutma bizi. Çarpılır mıyız?
Ya durmuyorlar zaten. Yıkılıyor. Sen buradan geliyorsun.
Biz gitsek çarpılır mıyız? Ha, biz gitsek şimdi çarpılır mıyız?
Ha?
Cinler çarpar mı bizi?
Ne çapam?
Cinler.
Ya cin senin yapsam kimle samamışsın o biçim gibi yolda rafattım sen gittin. Ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Dayı nasıl konuşuyorsun öyle ya?
Ha, böyle dolaşın gidin siz öyle.
Kalk seni. Nereye?
O gayve bir yeri, gayveci geçti motosikletle.
Buradan girilmiyor mu?
Ha şuradan bak, davanın olduğu yerine gelsin.
Oradan giriyoruz ha? Vallahi öyle.
Yani kaynadır. Öğlen barbiya. Barbiya satarlar. Orası başkadır. Apartmanlara.
İyi, var mı isteğin?
Ya yok bir şey.
Allah razı olsun senden. Hadi öpüyorum ellerinden.
Var dolaşın öyle.
Tamam dayı. Şimdi arkadaşlar amcayla ufak bir sohbetimiz oldu. Amcanın pek ne dediğini anlayamadım yani açıkçası. Amca biraz yaşıyla alakalı dişleri galiba biraz eksikti. O yüzden kelimeleri, lafları biraz yutarak söylediği için ben de onu kırmamak için hani amca ne diyorsun, ne yapıyorsun diye söylemedim. Ama bir şeyler anladın mı Ömer?
Abi anla ama sıkıntılı bir yer dedi. Git o tarz bir şey dedi. Cin var her yerde.
Yaşayan yok, hane mane yok dedi. Bir şeyler dedi. Neyse gidelim hadi, geldik zaten. Dar bir yolu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Dayı merhaba. Gezi yapacağız, izin var mı?
Serbest serbest de çekim yok.
Niye dayı, hayırdır?
Köyün şu an kahvesindeyiz.
Arkadaşlar sosyal mesafeyi koruyalım.
Köyün kahvesindeyiz şu an. Abi burada çok güzel bir yer yapmış kendine. İnsanlara sıcakkanlı. Hani ilk etapta şöyle söyleyeyim. İnni cinni bir yere benzemiyor. Huzur veren bir yere benziyor böyle. Sanki milattan kalma gibi yani nasıl söyleyeyim. Çok eski bir yapıymış gibi gözüküyor ama o kadar abartıyorlar ediyor.
Gel Uğur.
Yıkık bir evle beraberiz. Uğur geç sen de hemen dibine gir. Önden kralı salalım mı?
Abi bu ne? <laughs>
Ya? Uğur geç bakayım, çek içeriği bir. Görsünler insanlar da. Ben de geçeyim, bekle.
Abi buraya ben girmem.
Dur bakayım. Dur. Kral bir... Ama kralıma bir şey olur içeride. Dur lan yavaş lan kral. Eşek. Dur bakayım dur. Dur.
Karşı odaya falan mı?
Ne var oğlum? Huzursuzlandın mı oğlum? Aha. Bak.
Ne oluyor? Abi dur ben bir gireyim mi?
Dur bir dur. Gir kamera gir bakalım bir ne varmış orada. Buraya mı? Dur dur. Ne oldu oğlum?
Abi o duvar...
Bak bak kapının arkasına gidiyor. Geç geri geç geri bakayım ben de bakayım kral.
O ne lan?
Kamera geç bakalım. Ha? Huzursuzlandı.
Abi şş, dur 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 arkana bak.
O ne lan?
Anam, dur bakayım çekil.
Geri çık geri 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 geri.
Çık lan bir dur dur bir dur amına koyayım.
Bu ne lan?
Kral sürekli arama halinde.
Bu ne abi? Şş, dur dur dur.
Ha?
Arapça bu ya. Dur abi çevireyim.
Çevir bakalım bir. Görselden çevirme var mı?
Aa.
Abi burası ne ya buraya?
Yok lan, ne kadar Arapça yazılan grafiti olur mu? Niye böyle şeyler yaparlar ki acaba? İnsanları korkutmak için mi yapıyorlar gelen YouTuber'lar? Ha?
Bir dakika bir dakika.
Ama tırsıyorum ha.
Dur oğlum tırsma ben çevireceğim şimdi.
Ulan kafamda.
Baksana şuraya, şuraya bak.
Oğlum üstümüze üstümüze yıkılacak lan.
Abi şura şaka gibi, bu hale bak.
Yapma yapma ya.
Şuraya bak, şuraya bak, her yer açık bura. Kral oradan çık.
Kral çay düşersin.
Kral.
Düşersin hadi çıkalım.
Abi dur dur.
Neymiş?
Bak benziyor mu? Bir bakın önce duvardaki yazıya benziyor mu?
Benziyor. Ne diyor ne?
Dur bakayım.
Sen çevresine bak.
Buradan gidin gidiyorum.
Kim gidiyor anasını? Ya çık oğlum çık hadi manyak manyak işlerle uğraşmayalım ya. Çık kral gel oğlum. Gel babam. Çık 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 çık.
Çık abi çık ya yürü.
Kral sen de çık. Kral sen de çık.
Veda et, veda et dışarıda.
Ha? Çık babam çık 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 oğlum çık çık. Çık. Bekle babam. İşte oraları gezi. Aha kral bir şey gördük. Kral gitti. Kral gitti. Kral kral.
Ne oluyor abi ya?
Kral. Ha. Kral gidiyor. Lan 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 koş koş koş. Koş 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 koş. Koş lan. Dur Dur. Ana gel gel gel, kral bir şey bulmuş. Ömer. Ne oldu babam?
Ananı sikeyim.
Hadi yazılar karalanmış kral.
Lan dur.
Kral çıkmamızı istiyor. Kral çıkmamızı istiyor. Ulan lan kral. Kral delirdi.
Abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kral. Dur oğlum, dur babam, bir şey yok.
Abi orada bir yazı mı vardı? Yok mu?
Allah krala bak.
Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Babam sakin.
Orada yazı mı yoktu ya?
Sakin sakin oğlum. Sakin ol. Kral tamam sakin babam. Tamam bir dur. Dur dur, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Abi kral huzursuz.
Abi Engin abi bak şuraya bak bir ya. O yoktu orada ya.
O ne? Var mıydı? Kamera bilmiyorum ki ben. Kamerada bakarız var mıydı yok mu?
Dur dur bir şey buldum, gel gel.
Oha! Kağıt ne? Kağıt ne? Oğlum o ne lan? Kral çok huzursuz ama arkadaşlar. O ne?
Abi git şuradan ya.
<laughs> Bırak kral, bak kral çok huzursuz. Gidelim. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. <laughs> Bırak bırak yavaş. Yürü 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 kral yürü. Kral yürü. <laughs> Yürü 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 yürü. Çekil lan çekil. <laughs> Abi o değil de kral niye öyle huzursuz oldu onu anlamadım. Yalnız çok pis tırstım ha. Şaka maka arkadaşlar. Kralın öyle bir tepki vereceğini hiç beklemiyordum. Kralın az önceki heyecanından sonra biraz su içireyim oğluma. Babam. Hadi yeter kral. Hadi gel. Hadi Uğur.